Sevgili öğrencilerim, bugün yeni bir matematik dersinde beraberiz. Bugün matematik dersimizde konumuz uzun, kısa. Biz bu konuyu işlediğimiz zaman bütün nesneleri, varlıkları, uzunlukları yönünden karşılaştırmayı öğreneceğiz. Ve bunu öğrenirken de Milli Eğitim Bakanlığı matematik kitabımızın 186, 187, 188 ve 189. sayfalarından yararlanacağız. Bir de önümüzde bulunan Çalışkan Mucit Matematiğin 113. sayfasından konuları işlemeye başlayacağız. Şimdi önce uzun kısa kavramını açıklayarak konumuza başlayalım. Evet. Şimdi burada bu hayvanımızın ismi zürafa. Zürafa uzun boylu bir hayvandır. Evet, devam ediyoruz. Sesini açmayı unuttuk bunu.
Kalemin uzunluğu. Arkadaşlar, bu dersimizde uzunluk ölçmeyi öğreneceğiz. Uzunluk bir nesnenin bir ucuyla diğer ucu arasındaki uzaklıktır. Kalemin uzunluğu. Ege'nin boyunun uzunluğu. Günlük yaşantımızda sıklıkla uzunlukları ölçmeye ihtiyaç duyarız. Örneğin kırılan camı değiştireceğimizde, boy sırası olacağımızda, kağıtlardan kesme işlemleri yapacağımızda, terzi bir elbise dikeceğinde, iki nesnenin boyunu karşılaştıracağımızda uzunlukları ölçeriz. Öğretmenimiz de sınıfta bu konuda örnekler veriyor. Hadi biz de onlara katılalım.
Çocuklar, boyunuzun uzaması sizin için önemli değil mi? Ben her gün kocaman bir bardak süt içiyorum. Sonra da boyum uzamış mı diye aynaya bakıyorum. Boyunun ne kadar uzadığını aynaya bakarak anlayamazsın. Boyunu ölçmen gerekir. Şimdi tahtaya gel bakalım. Arkadaşınız Ege'nin boyu nasıl çocuklar? Ege'nin boyu hakkında değişik düşünceleriniz var demek. Ege'nin boyunu karşılaştıralım. Tuğba, sen de gelir misin? İkiniz yan yana aynı
Evet. Şimdi çevremizde bulunan her türlü nesneyi, varlığı biz uzun ya da kısa olarak değerlendirebiliriz. Örneğin tahtamızın çevresinin bu kenarı kısa, bu kenarı uzun. Ekranımızın bu kenarı uzun, bu kenarı uzun, bu kenarı kısa, bu kenarı kısa. Yine kapımızın bir kenarı uzun, bir kenarı kısa. Biz her türlü nesneyi birbirinden ayırmak için Uzunluğunu ve kısalığını anlamak için bir karşılaştırma yaparız. Uzun mu, kısa mı? Şimdi burada okulistik videosunda da iki öğrencimizi yan yana getirmişler. Bu iki öğrencimizden hangisi uzun, hangisi kısa diye sorduğumuzda aldığımız cevap,
Hizada durmalısınız. Dik durun, karşıya bakın. Peki şimdi Tuğba ile Ege'nin boyunu karşılaştırın.
evet, burada Tuğba'nın boyu kısa, Ege'nin boyu uzun. Bir karşılaştırma yaptık. Evet.
Ege Tuğba'dan uzun.
Ege Tuğba'dan uzun.
Tuğba Ege'den daha kısa diyebilir miyiz öğretmenim? Evet Deniz, uzunlukları
Evet, burada Tuğba daha kısa ya da erkek olan öğrencimiz Tuğba'dan daha uzun. Bakın iki şey aynı şekilde sonuca varıyor. Evet.
karşılaştırırken uzun, daha uzun, kısa, daha kısa diyebiliriz. Sen de gelir misin Deniz? Uzunlukları ölçeceğinizde ölçeceğiniz varlıkları
Evet. Şimdi burada 3 öğrencimiz, 2 kız öğrencimiz var. Erkek öğrencimiz uzun. Kız öğrencimizin siyah esmer olan kızımız kısa. Sarışın olan kızımız daha kısa. Sarışın olan kızımız esmer olan kızımızdan uzun. Sarışın olan kızımız esmer olan erkeğimizden daha kısa. Yani kısa ve uzun sözcüklerini kullanırken, kısa ve uzun sözcüklerini kullanırken, şimdi burada bir ağacımızı yapalım. Bir çam ağacı yapalım. Bu çam ağacımız yanına bir küçük çam ağacı daha yapalım. Bir küçük çam ağacı daha yapalım. Şimdi bunları uzunluk ve kısalık olarak inceleyelim. Bu çam ağacımız uzun. Bu çam ağacımız kısa. Bu çam ağacımız daha kısa. Daha kısa. Kime göre? Buna göre. Buna göre birinci uzun çam ağacımıza göre üçüncü ağacımız kısa. Yine buna göre ikinci ağacımız daha kısa. Tersten okursak, daha kısa olandan başlarsak, ikinci ağacımız üçüncü ağacımızdan kısa ve ikinci ağacımız kısa, birinci ağacımızdan da daha kısa.
Ya da daha uzun, daha kısa, çok uzun, çok kısa gibi sözcüklerle kısalığın ve uzunluğun ayarını ve seviyesini ona göre sıralayabiliyoruz.
Aynı hizada olmasına dikkat etmelisiniz. Tuğba önde, sen arkada durursan, yan yana gelmezseniz doğru karşılaştırma yapamayız. Üçünüz aynı hizada durun. Üç arkadaşınızın boylarını karşılaştırın.
Evet, şimdi bu üç arkadaşımızın boylarını karşılaştırıyoruz. Evet.
Tuğba Ege'den kısa, Deniz'den uzun öğretmenim.
Şimdi boy sırasına girin bakalım.
Evet.
Ege en uzun, Tuğba Deniz'den
Evet. Ege en uzun. Tuğba bakalım neymiş?
daha uzun, Deniz Tuğba'dan daha kısa.
Daha yerine çok.
Harika. Şimdi farklı nesnelerle karşılaştırma işlemlerine devam edelim.
Evet. Daha uzun, daha kısa ya da çok uzun, çok kısa, az uzun, az kısa.
Uzun olan hangisi?
Evet. Şimdi burada biz bakıyoruz. İki tane kalemimiz var. Hangisi uzun? Burada bulduğumuz kahverengi kalemimiz daha uzun. Kahverengi kalemimiz daha uzun. Burada ise zürafamız küçük köpek mi? O da küçük zürafa diyelim. Uzun zürafa, kısa zürafa. Evet, devam ediyoruz. Uzun delikanlı, kısa delikanlı. Uzun havuç, kısa havuç. Evet, çok uzun, çok kısa, az uzun, az kısa gibi terimlerle uzun ve kısamızı karşılaştırabiliyoruz. Şimdi buradaki çocukları biz uzundan kısaya doğru bir sıralayalım bakalım. En uzunumuz bu. Evet, bakalım doğru sıralama yaptık mı? Evet, sıralamamız doğru yapmışız. Buradaki yaprakları da kısadan uzuna doğru sıralıyoruz. En kısası, biraz daha az kısası ve en uzunu. Bakalım doğru mu yapmışız? Siz de aynı zamanda okul beraber yapıyoruz sizinle. Evet, merdivenleri en uzundan başlayarak sıralayalım. Zaten sıralaması doğru bir sıralama.
Yine geldik buraya, bu üç tane binanın en kısadan başlayarak. Evet, en kısamız hangisi? Şöyle çizgiyle baktığımızda belli oluyor. Bu birinci sıraya geliyor. Bu şekilde sıralamış oluyoruz. Evet. Şimdi buradaki hayvanları uzundan başlayarak boy sırasına dizelim. En uzun hayvanımız zürafamız, sonra filimiz, sonra zebramız, sonra aslanımız ve sonra maymunumuz. Bakalım doğru mu yapmışız? Evet, doğru yapmışız. Buradaki şişeleri de en uzundan en kısaya göre sıralayalım. Buradaki şişemiz en uzun şişemiz. Bu şişe zaten biraz daha kısa. Bu bundan daha kısa. Bu bundan daha kısa. Bu en kısa diye sıralamamızı rahatlıkla yaptık. Evet, şimdi sizin de bu sıralamanızı yapmanız için bu ekranı biraz bekletiyorum. Acaba şu anda sizler de buradaki sıralamayı yapmanızı istiyorum, bekliyorum. Yaptığınızı tahmin ediyorum. Ben de şimdi aynı şekilde en uzundan başlayarak sıralamaya başlıyorum. Şöyle baktığımda en uzun zaten buradaki delikanlı. Bu kızımız, bu delikanlımız. Bu sıramıza göre bu kızımız da burada. Bakalım siz de aynı şekilde bu doğruyu yaptınız. Evet.
Kalemin boyunu ölçmek için hangilerini kullanabiliriz?
Evet. Kalemin boyunu ölçmek için neleri kullanabiliriz? Biz bu
Kalemin boyunu ataçla ölçelim. Kalemi beyaz bir kağıdın üzerine sabitleyelim. Başlangıç noktasını işlem sırasında kaydırmamak için işaretleyelim. Başlangıç noktasından itibaren ataçları boşluk bırakmadan dizelim. Kalemimiz 4 ataç boyunda. Başka bir kalemi ölçelim.
şimdi çocuklar biz daha metreyi ve metreleri ölçmeyi öğrenmediğimiz için kısa yoldan ve standart olmayan ölçümler yapıyoruz. İşte bunun yanına kalem koyarak ölçme yapabiliriz. Bunun yanına ataç koyarak yapabiliriz. Bunun yanına örneğin böyle bir karton alıp kartonla ölçebiliriz. Biz çünkü daha metreyi ve ölçüm işini ikinci sınıfta öğreneceğiz. Evet.
Bu kalem 6 ataç uzunluğundadır. Şimdi de aynı kalemleri ölçme birimi olarak silgi kullanarak ölçelim. Silgileri boşluk bırakmadan dizelim. Aynı silgiden kullanmaya dikkat edelim. Eğer elimizde tek silgi varsa başka bir kalem yardımıyla işaretleme yapalım. Bu kalem 3 silgi boyunda.
Bu kalemde 4 silgi boyunda.
Bu kalem 4 silgi boyunda. Şeritli kalem sarı kalemden bir silgi boyu kadar kısa.
Evet.
Varlıkların uzunluklarını hangi aracı kullanarak ölçebilirsiniz?
Şimdi ben buradan sesi kapatıyorum ki rahat ölçüm yapalım diye.
Sürükleyelim.
Varlıkların uzunluklarını hangi aracı kullanarak ölçebilirsiniz? Şimdi bu kitabı ölçerken biz kalemi de kullanabiliriz, silgi de kullanabiliriz. Ama kitap küçük olduğu için bunu silgiyle ölçebiliriz. Masa biraz daha büyük olduğu için kalemle ölçebiliriz. Yani evet, buradaki kitabımızı kalem tıraşla ölçmüşüz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kalem uzunluğundaymış. Yazalım bakalım 6 kalem uzunluğunda mıymış? Evet. Kontrol edelim. 6 tane kalem tıraşla biz bunu ölçtük. Şimdi çantamızı da biz bloklarla ölçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 blok bu çantanın uzunluğu. Onu da bakalım doğru mu yaptık? 9 blok diyelim. Kontrolümüzü yapalım. Evet. Onu da doğru yapmışız. Şimdi masamızı ölçerken yine 1, 2, 3, 4. Bu masamızın boyu 4 kalem uzunluğundadır diye ifade edebiliyoruz. Bakalım yine doğru mu yaptık? 4 kalem uzunluğundadır dedik. Evet, onu da doğru işaretledik. Evet, burada da yine bu kalemimiz diyelim. Tahta kalem olarak bakalım. Tahta kalemimizi ölçtüğümüzde 1, 2, 3 ataşla ölçtük. Biraz evvel söylediğim gibi metreyi öğrenmedik. Onu iki sınıfta öğreneceğiz. Şu anda biz çok kısa ve pratik olarak uzun ve kısayı anlamak için bu ölçümleri yapıyoruz. 1, 2, 3 ataç. Bakıyoruz. Ataşımız 3. Kontrolümüzü de yaptık. Ve onun da doğru olduğunu burada öğrendik. Evet. Sesi şimdi açalım. Evet.
Bölümlerini de uzunlukları ölçmek için kullanabiliriz. Elinizi gergin bir şekilde açtığınızda küçük parmağınızla baş parmak arasındaki uzaklık karış olarak adlandırılır.
Evet. Buraya ben onu çizeyim. Şu şekilde.
Çok uzun oldu ama olsun. Evet. Elimizi iki uzunluğuna biz ne diyorduk? Karış. Zaten metreyi ve uzunlukları ölçerken yıllar önce, Atatürk'ten önce karışı kullanıyorduk. Ama şimdi uzunluk ölçülerinde metreyi kullanmayı öğreneceğiz.
Elinizi açıp kapatarak ilerleyip masanızın kaç karış olduğunu ölçün.
Evet, şimdi biz de ekranımızı 1, 2, 3, 4, 5 karış. 1, 2, 3 karış. Demek ki ekranımızın üstteki çizgisi 5 karış, burası 3 karış. Demek ki üst taraf yan taraftan daha uzun ya da yan taraf üst taraftan daha kısadır diyebiliyoruz. Devam ediyoruz yine okulistikten. Evet.
Ellerimizin büyüklüğü farklı olduğu için birbirimizden farklı sonuçlar bulabiliriz.
Evet, şimdi zamanla biz karışla ölçmeyi niye bıraktık? Şimdi burada aslanın karışı bu kadar aslan. Ceren'in karışı bu kadar. Bakın ne oldu? İki karış da farklı oldu. Demek ki bu ölçümler sağlıklı ölçümler olmuyor. Benim karışımla Aslan'ın, Ceren'in, Emirhan'ın, Duru'nun, Doğan'ın karışları farklı.
Ayaklarımız da ölçme işi için kullanılabilir. Bir ayağınızın önüne boşluk bırakmadan diğerini koyup ilerleyerek sıranızla tahta arası kaç ayak ölçün. Adımlarınızı sayarak sınıfınızın genişliğini, sınıfın bahçeye uzaklığını ölçebilirsiniz. Ama ölçüm işini yaparken adımlarınızı eşit büyüklükte atmalısınız. Ayakla ölçerken ayaklarınız birbirine değer. Adımla ölçerken yürüdüğünüzde attığınız adımlar kadar bacaklarınızı açarsınız. Şimdi sınıfınızla bahçenin uzaklığının kaç adım olduğunu ölçün.
Evet. Şimdi sevgili öğrencilerim, biz adımı ve ölçümü öğrendiğimizde şimdi demek ki biz uzun ve kısayı anlamak için bir karış, 2 ayak, 3 adım. Bu ölçümleri uzun ve kısa olduğunu anlamak için yaparız. Ancak bu ölçümler kişiden kişiye değiştiği için, bu ölçümler kişiden kişiye değiştiği için hiçbir şekilde sonucu doğru olmaz. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. Bir dahaki dersimizde yine uzun ve kısa konumuza devam etmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler.